Kurt Timo göreve hazır.
Bye. Aleykümselam Umut Basal. Kanki hoş geldin. Emre kanka ne demiş? Ya ben şu an arkada çalan şarkı Bad Karma. <laughs> Evet, Bad Karma. Çok büyük harflerle yazmayın, sonra banlanıyorsunuz falan. Kurtaramıyorum da ya. En sonunda Mobot'u kaldıracağım ya. Levan Ogündal mıydı? Neydi adı? Ha, Ogündal 55. Küfür etmedi diye hatırlıyorum ya. Arkadaşlar bu en son gönderdiğim kanalımıza da bir abone olun be. Vallahi bilmiyorum, geçen şeyden kalma. Geçen Semih oynarken olmuş galiba. Arkadaşlar şu kanala da bir abone olursanız sevinirim. Bu da yeni kanalımız YouTube'daki. Ne? Hoş bulduk. Tamam tamam. <laughs> Ne oluyor lan? Çok teşekkür ederim Umut. Samet, sen de abone olursan belki sana da daha dur şöyle diyeyim hatta. Levan, sen de hani abone olursan oraya belki sana da Samet derim hani. Bizim bir Spartalı gencimiz vardı. Bağışını gönderdi gitti olan ya. Bir daha da gelmedi. Efendim, emekli kardeşim. Skyrim. BC ile taşıyayım mı oyunu? BC ile derken Umut'a her zaman Umut diyoruz. Samet birazcık böyle şey olsun, alınsın bakalım. Hemen kırılıyor falan böyle. Biraz kırılsın.
Blitzcrank. Ben dururken sana mı düştü lan oyunu taşımak? Ha? Ben taşırım. Pislik. Yürü git buradan. Ne alsam ne alsam. W açıyorum o zaman. Şaka şaka. O kadar da değil. Q'yu da açmasam ya. E ile başlayacağım lan. Keşke hiç açmasaydım. Gidince açardım ya.
Keşfe çıkıyorum.
Bu el biraz fazla kill alacağım. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar hani. Abi niye böyle yapıyorsun falan. Niye herkesi kesiyorsun demeyin. <laughs> Ahmet. Aleykümselam. Ahmet Morkoç. Hoş geldin.
Tam teçhizat hazırım.
Siz yokken Ahmet'le ben vardık. Anlatabiliyor mu diyor. <laughs> Şimdi o konuda biraz haklı olabilirsin tabii. Doğru söylüyor ya. Kanki green screen almadım. Daha önceden karton aldıydım biliyor musun? Yeşil karton. Ben After Effects çok kullanmış bir insanım. Daha önce işte kafa kesme videolarıydı bilmem neydi böyle saçma sapan videolar çekiyordum. Ondan baktım lan dedim bütün yayıncılar bir green screen olayına bürünmüşler. Bir de anlatmaya başlamışlar. Karton aldıydım ancak ışıklandırma yetiyor mu yetmiyor mu bilmiyordum. Kamerada ufak oynamalarla falan yeşili biraz arttır işte diğer renkleri biraz kıs diyerek color correction yaparak diyelim. Güzel temiz bir renk aldık kendimize. Yeşili yok ettik. Şuramda birazcık yeşillik olabilir belki bilmiyorum. Oyun!
Çabucak.
İçimden geçecek. Ne olduğunu anlayamadı.
Tam teçhizat hazırım.
Ya bu var ya beni zorlayacak ha.
Hazırım. Emredin liderim.
Keşfe çıkıyorum. Çabucak. Emredin liderim. 2, 3, 4. Bu biraz yakacak.
Hepsine birer tane vurayım bari, belki birinden gelir.
Hazırım.
Şu an sohbete bakamıyorum. Kusura bakmayın, yeni gelen arkadaşlar varsa hepiniz hoş geldiniz. İzleyicilerimizle bir takım kurduk. Diğer arkadaşlar biliyor zaten. Hep beraber oynuyoruz. Headshot.
2, 3, 4.
Kış. Git öte. Pislik. Gel gel.
2, 3, 4.
Zehiri de saldım. Oh mis.
Keşfe çıkıyorum.
Bakalım. Lan nereye gidiyorum?
Emredin.
<laughs> Gitti Q'su. Aa, oyun ilk defa kastı orada.
Hazırım. Çabucak. Bu biraz yakacak.
Aleykümselam Ahmet Çollu, hoş geldin. Var mı başka gelen? Emre abi çıldırtacak beni bu. Aleykümselam. Yaşı kaç oldu seni çıldır. Yine mi başladınız ya siz?
İyi iyi, dişen birileri olsun, reytingimiz artar. Kavga edin.
Tam teçhizat hazırım.
Ping nasıl düzeltirim diyor. İnternetini TTNet'ten çıkartarak.
Emredin liderim. Hop, 2, 3, 4. Çabucak.
Evet, eskiden Renekton sevdasıydı. Bir de Ashe, bir de Riven. Kavga kavga kavga. Ne bu Teemo sevdası? Evet, bu Teemo sevdası değil ya. Öyle al dediler. Ben farklı bir karakter denemeden yanaydım. Kendimi geliştirmek amaçlı. Adamlar yenileceğimizi anladı yani bizimkiler. İzleyicilerimiz öyle dedi. Öyle uygun gördü.
Tam teçhizat hazırım. Hazırım.
Pis ormancı seni. Dağ adamı. Yürü git buradan.
Keşfe çıkıyorum. Hop, 2, 3, 4. Bu biraz yakacak.
Sıkıştırdılar oğlum beni. Gelin şuraya. Ah. Yapma be. Lan nereye gittim lan? Harbi lan kule vardı. Ben nereye gittim? Aa.
Farklı bir şey deneyeceğim ya. İtem dizilimi deneyeceğim. Kendimce artık fantezilere girdim. Teemo'da her şeyi deniyorum.
Hazırım.
Havuz Partisi Mundo. Sana beleş kostümden ne çıktı? Havuz Partisi Mundo çıktı. Açmadım ama. TTNet'le alakası yok diyor. Kanka ya TTNet'le alakası yok diyorsun da TTNet'in çektiği fiber mesela atıyorum binada oturuyorsan binanın altına kadar çekiyor, yukarıya kadar normal kablo çekiyor. Ondan dolayı TTNet dedim.
Keşfe çıkıyorum.
Ben sana yapacağımı biliyorum oğlum, sen beni uğraştırdın az önce orada. Tam şu köşeden de çıkış yaparım, tamam.
Emredin liderim. Bu biraz yakacak.
Ah, nereye attım?
Tam teçhizat hazırım. Bu biraz yakacak.
Yapma be, nasıl kaçar o ya? Lan neye basıyorum ben?
Keşfe çıkıyorum. Tam teçhizat hazırım.
Gel bili bili gel.
Çabucak. Hazırım. 2, 3, 4.